Kolay gelsin Merve. Donmuş muzlar görüyorum. Ne yapacaksın onlarla?
Bugün kızlara sunumumda dondurma ve soğuk kahve hazırlayacağım. El yapımı dondurma, kendim yapıyorum dondurmayı.
O zaman tarifini ver de seyircilerimiz de öğrensin.
Evet, herkes izlesin dondurma nasıl yapılır evde. Bunu bu şekilde bir karıştırıcı bıçak yardımıyla karıştıracağız. Birazcık da süt ekleyeceğiz çünkü donuk olduğu için. Ardından hemen dondurucuya atacağız. Hatta önceden hazırladığımı göstereyim şöyle.
Bunu gerçekten sen mi yaptın?
Evet, ben yaptım.
Ama marketlerden aldığımız dondurma kabında olduğundan pek inandırıcı gelmiyor.
Çünkü dondurma aldığımız kapları tekrar değerlendiriyorum. Dondurmacı edasıyla nasıl top yaptığıma bakar mısınız dış ses? Çok lezzetli görünüyor gerçekten. Kızlara sunmak için sabırsızlanıyorum.
Merve çok yavaşsın. Seni bekliyoruz.
Şimdi yapım aşamasını gösteriyorum. Birazcık süt ekliyorum. Çünkü çok donuk olduğu için onu biraz çözmemiz gerekiyor.
Dondurmayı duyunca diğer ikramını unuttum. Yanında ne vereceğim demiştin?
Yanına soğuk kahve ikram edeceğim. Bu sıcaklarda hem dondurma hem soğuk kahve çok iyi gelecek kızlara. Bu şekilde dış ses, bunu hemen dolaba atıyoruz. Ben hazırladığımla devam etmek istiyorum sizlere.
Of, bu kadar yavaşlıktan gerçekten içim sıkıldı burada.
Merveciğim sabırsızlanıyor gelinler. Biraz çabuk ol hayatım, hadi canım.
Ezgi Hanım, hemen geliyorum. Kızlar bekleyin, geliyorum sunumumla. Ev yapımı dondurma yapmak kolay değil kızlar. Birazcık bekleteceğim sizi.
Oo, el yapımı dondurma yapıyor. Çok severim.
Şimdi kahveme geçiyorum dış ses.
Daha önceki soğuk kahvelerde gelinlerimiz granül kahveyi buzla değil de sıcak suyla çırpıyordu. Senin kahvenin sırrı nedir Merve?
Benim kahvemin sırrı üzerine sonradan süt eklemek.
Bakalım gelinler tadını beğenecek mi? Gelinler demişken sabırsızlanıyorlar. Diğerlerini de hazırlayıp hemen gel istersen.
Tamam, hemen geliyorum.
Hı, gelinim de geldi. Ev yapımı dondurma ve kahve. Dondurma neyle, nasıl yaptın?
Muzlu Ezgi Hanım.
Muzlu.
Evet, muzları dondurdum önce. Daha sonra blender yardımıyla çektirdim. Birazcık süt de ekledim. Sonra da dondurucuya attım. Çok basit bir şekilde zaten ev yapımı dondurma oluyor.
Güzel, çocuğuna da yapıyorsun.
Evet.
Kahveyi nasıl yaptın? Makina mı?
Aynen. Yok, hayır. Onu da yine aynı şekilde blender yardımıyla yaptım.
Ne kahvesi?
Ice latte.
Ellerine sağlık hayatım.
Afiyet olsun.
Sunumu nasıl buldun hayatım? Peçetesi, dondurması, kahvesi, bardağı.
Sunumu çok uyumlu buldum. Hepsi cam olarak kullanmış arkadaşımız. Her sunumda dikkat çektiği gibi. Tatlarına da baktım. Çok enfes olmuş. Dondurmayı bu kadar beklemiyordum. Muzu da bayılırım. Aşırı beğendim. Ellerine sağlık.
Hadi Merve, çabuk ol Merve dediler ama dondurma da erimemiş.
Beklediğime değdi.
Afiyetler olsun.
Aşkım gözlüklüm. Nasıl Pınar'ım?
Ben de çok beğendim sunumunu. Ama yine belki bir küçük bir tepsi olabilirdi herkese. Ama yine de renk uyumun güzel.
Melisam, soğuk soğuk bir hararetli geldin, son anda geldin, taksiye yetiş dedin.
Evet. Dondurmasını çok beğendim. Güzel olmuş tadı gerçekten. Henüz kahveye bakmadım ama ben de bir altında sunumluk beklerdim.
Hemen bak.
En azından cam sunumluklar oluyor. Öyle olsaydı daha şık bir görüntü olabilirdi.
Bardağı nasıl, pipeti nasıl?
Bardağını çok beğendim. Pipeti de çok güzel. Tam uymuş. Belki bu cam kap biraz küçük olabilirdi. Yani dondurmaya göre hani bir tık daha küçük olabilirdi. Bir de altını...
Ayaklarını söylüyorsun herhalde, daha minik ayaklı. Senin sunum.
Yok, içini söylüyor.
Yok, içini söylüyorum.
Bir top ya hani.
Evet. Yani daha küçük minik olabilirdi.
Evet.
Bir de altına tepsi, sunum tepsisi isterdim.
Yani ben bu şekilde uygun gördüm aslında. Bu şekilde beğendim kızlar.
Kahvesi nasıl?
Kahvesi de güzel, beğendim.
Güzel.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı gelinler?
Funda uykudan uyanmış herhalde Ezgi Hanım. Dondurmayı afiyetle yiyor.
Ezgi Hanım, izninizle 2 dakika uyuyabilir miyim?
Uyu hayatım, bismillah.
Sana göz bandı alsam daha güzel olabilir istersen.
Melisacığım, uyudum, rahatladın mı?
Zaten hep uyuyordun sen. Dondurmayı yiyince biraz kendine geldin.
Dünkü muhabbeti ben yeni anladım.
Ferahladın.
Yaptığım yorumların farkında olmadıkları için bence kendileri uyuyor.
Canlarım, dondurma güzel, sevdin sen.
Evet, ellerine sağlık arkadaşım.
Bu dünden kalma uyuma muhabbeti.
Evet.
Sen dün çok sessiz kaldın, sonra konuşmaya başladın, onun için mi söylüyorsun?
Evet, çok sessiz kaldı. İnşallah bugün böyle olmaz.
Yatak odasında yorum yapmadığım için, oturma odasında da çok yorum yaptığım için galiba arkadaş kendine rakip olarak gördü beni. O yüzden benden korktuğu için benim üzerime oynuyor şu anda ve yarın da bendeyiz.
Sen benim rakibim asla olamazsın. Yarın göreceğiz bakalım. Benimle rakip olmanız için iddianız olması lazım. Hiçbirinizde o ışığı göremiyorum.
Fundacığım, sana yarın çok güzel bir hediyem olacak. Bardaklarının fiyatını öğrenmek istiyorum. Kilolu, şişko, tombik tombik.
Evet, tatlı bardaklarımın fiyatı altısı beraber pipetle beraber 300 lira kızlar.
Aa, çok uygun.
Evet.
Pipeti de dahil.
Evet, çok uygun aldım.
Çok güzel.
Peki dondurma kaselerinin fiyatları nedir?
Dondurma kaselerimin fiyatları da altılı 200 lira.
Burası çok havasız Ezgi Hanım.
Ne yapalım? Dur.
Biraz parfüm sıkayım ben.
Yani 2 gündür Melisa'nın parfümü yetti artık.
Melisa boğacaksın bizi Aslı.
2 değil aşkım, 3.
Gerçekten. Bence kendi kokusundan
Uyuyor o yüzden.
Koku da kalmadı, hava sıkıyor.
rahatsız oluyor. O yüzden sıkıyor.
Ben kokumdan rahatsız olmuyorum. Ben zaten süslü bir kadınım. O yüzden parfümümü her zaman yanımda taşıyorum. En azından senin gibi uyumuyorum aşkım. Teşekkür ederim yorumun için, sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
İstersen sana da sıkabilirim.
Yok, teşekkür ederim.
Uykusu açılır belki.
Teşekkürler. Evet.
Salon yorumuna geçelim mi?
Geçelim Ezgi Hanım.
Hadi bakalım, biraz havalandıralım, salon yorumuyla devam edelim.